Bu sefer istinaf ve temyiz süreçleri, buna ilişkin beraat süreçleri nasıl meydana geldiğini güçlü bir şekilde anlatacağım sizlere. İlk sorumuza güçlü bir şekilde başlayalım. Uyuşturucu madde ticareti suçunda istinaf ve temyiz süreçleri nasıl olur? İlk istinaf sürecinden bahsedelim arkadaşlar. İlk derece Ağır Ceza Mahkemesi tarafından belirli bir karar verildiğini düşünelim. Nasıl bir karar verilsin arkadaşlar? T C K yüz seksen sekiz üç kapsamına istinaden ticareti yapıldığı iddia edilen madde ve bu suç fiiliyatı sabit görülen madde esrar veya türevleri olsun veya ekstazi maddesi olsun. Buna benzer T C K yüz seksen sekiz üç kapsamında yer alan madde olsun. Buna istinaden verilen bir cezalandırma neticesinde sekiz yıl dört ay veya on yıl bir cezalandırılma meydana gelsin. Bu suçun alt sınırı on yıl, lakin bu madde sentetik madde olmadığı için, on sekiz yaşından küçük kişilere karşı işlenmediği için veyahut belirli okul, kreş, ibadethane buna benzer sosyal kurumlara, belirli devlet kurumlarının iki yüz metreden yakın mesafede işlenmediği için bu şekilde bir ceza verilmiş olsun. Lakin bunun neticesinde sekiz yıl dört ay veya verilen on yıl ceza neticesinde bir istinaf kanun yolu işlemi olsun. Veyahut şu şekilde olabilir arkadaşlar.